Hepinize merhaba. Şimdi size çok önemli bir sihir yapacağım. Bakın. Görüyor musunuz? Durun bakın şimdi. Bak. Bak. Bak bakar mısınız? Şu an karttan düşmüyor. Gördünüz mü? Şu an inanılmaz. Arkasında hiçbir şey yok. Göstereyim isterseniz. Bakın. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kesinlikle hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Arkadaşlar yalnız bakın bu çok önemli. Bunu yapmanız için bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi videoya geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kart veya işte ne varsa kağıt gibi bir şey. Ben şöyle bir kart buldum mesela. Hatta burada bir sorular var. Bu soruyu ben size bir sorayım. Biraz sohbet konuşalım. Yaptığı şeyi söyledikten sonra peki o zaman nasıl hissedersin? Başka ne yapmak istersin gibi sorular ekleyebilirsiniz. Sıkıldığınız zaman ne yaparsınız? Bu soruyu da size sormuş oldum. Şimdi bakın tekrardan şöyle bir kart veya işte ne istiyorsanız ince bir şey. İstediğiniz tür bir mıknatıs olur. Tek mıknatıs olması lazım. O kadar çok güçlü mıknatıs olması da ve bu mıknatıstan iki tane olması lazım. Ben şöyle iki tane mıknatıs kullanıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar birbirine yapışıyor, tamam mı? Şimdi kartı alıyoruz. Kart ince, görüyorsunuz. Kartın burası üçte değil ikide. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Bak şuraya şu mıknatısı koyuyoruz. Dur. Şöyle mıknatısı koyuyoruz bakın. Şuraya mıknatısı koyuyoruz. Ama bunu elimizde şöyle tutuyor olmamız lazım. Öbür mıknatısı görüyor musunuz? Öbür mıknatısı da tam arkasına yapıştırıyoruz. Nereye koyduysak mıknatısı. Eğer bulamıyorsak da şöyle etrafı biraz arayın. Tut, tutar zaten o. Tuttuğu zaman da şöyle kartın önünü gösterecek şekilde böyle hareket ettirebilirsiniz. Böyle işte. Ondan sonra da ne yaparsınız söyleyeyim mi? Size göstereceğim. Nasıl boştu? Şöyle gösterdiğimde nasıl boştu arkası mesela. Onu nasıl yaptım? Aslında çok kolay. Bak şöyle aşağıya doğru kaydırıyoruz. Birleşiyor. Yere düştü. Allah. Evet. Öbürü gitti. Dur lan.
Öbürü nerede? Bu çok önemli ha. Neyse ben sonra işte onu bulurum. Tutturuyor. Ne? What? Ne oluyor? Beyaz oldu. Beyaz oldu. Mıknatıs sayalım şimdi. Tutturuyoruz. Ondan sonra ay hop. Sen çok kaygansın. Tutturuyoruz. Ondan sonra aşağıya doğru kaydırıyoruz. Birbiriyle tutuşuyor zaten. Sonra hemen arkaya hızlıca getiriyoruz ve mıknatısı şöyle tutup ortak öbür mıknatısı gösteriyoruz ve arkasını gösteriyoruz. Böylece sihirbazlık numaramız oluyor. Bu sihirbazlık numarasını da arkadaşlarınıza yaparak arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.